Amına koyayım, ne oluyor?
<laughs> Ne alaka? Emot atıyorsun durduk yere. <laughs> Benim adam kilitlendi sana. Enseni vuracak şimdi. Ne oluyor oğlum ya?
Ne?
<laughs> Ne oldu oğlum? Ne?
Ben
Kanka ne oldu?
gidiyorum.
<laughs> Az önce ne oldu? <laughs> Dokunmadım bile sana.
Sesim var.
Ya Allah belanı. Ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Ne oldu kanka?
Binemiyorum lan yana. Adam adam binemiyorum arabaya.
<laughs> Kanka o kadın bayıldı. <laughs> Ne yapıyor kadın? Kadın bayıldı bir anda. Ne oluyor oğlum?
Eh.
Sana ne oldu? Kanka sana dokunma.
Aa, internet düzeldi.
Sana dokunmadım bile.
Ama vallahi
Kanka iki üç tane
<laughs>
iki üç tane sahne görüyorum. Birleştirmeye çalışıyorum. Birleşmiyor bile. Oo, <laughs> nereye tarıyor? Arabanın içine mi girdin?
yine ne çek?
<laughs> Senin bileğin oldu.
Amına.
Öyle kaldın.